Selamlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın dijital platformu olan MEBİ'deki YKS denemelerinden 7. TYT denemesini çözüyoruz. Eğer diğer TYT veya AYT denemelerini çözmediyseniz onları da mutlaka çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz yay dalgalarla ilgili bir soru. K ve L yayları O noktasından birleştirilmiştir. K yayında T eşittir 0 anda oluşturulan atma şekil 1'deki gibidir. O noktasına yansıyan ve iletilen atmaların 5 saniye sonraki görünümü şekil 2'deki gibi olduğuna göre atmanın K ve L yaylarındaki VK ve VL hızların büyükleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi şu ifade önemli. 5 saniye geçmiş. Şu anda gördüğünüz durumdan aşağıda gördüğünüz duruma geçince kadar 5 saniye geçmiş. O zaman burada K yayı ne kadar yol aldı? X eşittir V çarpı T. Aldığı yolun uzunluğu 30 santimetre. Hızını bilmiyoruz. Zaman ne kadar geçti? 5 saniye geçti. O zaman buradan hızını 6 santimetre bölü saniye şeklinde bulursunuz. O zaman şimdi hızın 6 olduğunu biliyorsak, süratin 6 olduğunu biliyorsak burada 18 santimetre ne kadar sürede alması lazım burayı? 3 saniyede alması lazım. O zaman burayı da 2 saniyede aldı ve şurada da geçen zaman yine 2 saniyedir. Yine x eşittir v çarpı t. Yolun uzunluğu 10, hızını bilmiyorum, çarpı 2 saniye geçtiğine göre demek ki buradaki VL süratinin 5 santimetre bölü saniye olması lazım. Yani VK değerini 6 bulduk. VL'yi de 5 santimetre bulduğumuza göre cevabın bu durumda A şıkkı olması gerekir. İkinci sorumuz. Bir yüzeye ışık düştüğünde yüzey kendi rengindeki ışık ışınlarını güçlü bir şekilde yansıtırken komşu renklerini zayıf yansıtır. Diğer renkteki ışık ışınlarını soğurur. Yani ne yapıyormuş? Kendi rengini yansıtıyor ama diğer renkleri ise soğuruyor. Bu önemli bir detayıydı. Göz yüzeyi baskın olarak yansıyan ışık ışınları renginde görür. Yüzeylerine ışık şiddetleri I olan kırmızı, yeşil, mavi renkli ışık ışınlarını aynı anda düşürülen X ve Y yüzeyleri tarafından soğurulan ışık ışınlarının şiddetlerini gösteren sütun grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre karanlık bir odada X ve Y yüzeyleri üzerine sarı, yani kırmızı ile yeşilin karışımı olan sarı gençler, saf sarı değil, ışık düşürülürse hangi renkte görülür? Şimdi bu grafik ne grafiği? Soğurulan ışın şiddeti. Yani maviyi soğurmuş, kırmızıyla yeşili yansıtmış demek ki. Ne diyordu burada? Her yüzey ne yapıyor? Kendi rengindekini yansıtıyor. Yani demek ki bizim şu X yüzeyimiz yeşil ve kırmızı yansıttığına göre demek ki bu yüzey ne olacak? Sarı renkli olması gerekir. İkinci yüzeye baktık. İkinci yüzey burada kırmızıyla maviyi soğurdu. Peki neyi yansıttı gençler? Yansıttığı şey yeşil. Ha, demek ki bizim yüzeyimiz yeşilmiş. Y yüzey yeşil. Bu durumda cevabımız sarı ve yeşil olan A şıkkı olması gerekir.
Üçüncü sorumuz. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda S noktasına serbest bırakılan cisim T noktasına geldiği anda cisme yola paralel olacak şekilde sabit büyüklükte F kuvveti uygulanıyor. Cisim R noktasına gelinceye kadar F kuvveti etkisinde olduğuna göre TR arasında cismin niceliklerden hangileri kesinlikle azalır? Şimdi eğik düzlemde cisimleri serbest bırakırsanız ve sürtünme yoksa burada cisimler aşağı doğru inerken G çarpı sin alfa kadarlık kuvvetin etkisinde bu cisimler giderek hızlanır gençler. Şimdi siz burada T noktasından sonra cisme bir F kuvveti uyguluyorsunuz ya burada. Hareketine zıt yönde kuvvet uyguluyorsunuz. Burada F ile G arasındaki ilişkinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani G sin alfa arasındaki ilişkinin. Yani bunlar eşit de olabilir veya işte biri büyük veya diğeri küçük de olabilir. Herhangi bir bilgi sahibi değiliz. Yani net kuvvetin hangi yönde olduğunu bilmiyoruz. Net kuvveti bilmediğimiz için cisim yine hızlanır mı, yavaşlar mı, sabit mi kalır? Bu konu konusunda bilgi sahibi değiliz. Yani ikinci önerme var ya burada. Kinetik enerjinin ne olacağını bilemeyiz gençler. Peki potansiyel enerjisi ne olur? Cisim aşağı doğru iniyor değil mi burada? Yani R noktasına gelinceye kadar diyor. Aşağı iniyor. Demek ki aşağı indiğine göre ne olacak? H azaldığına göre potansiyel enerjinin de azalması gerekir. Bu da kesinlikle azalacaktır. Peki şimdi şu F kuvveti olmasaydı eğer ne olacaktı? Mekanik enerji değişmez diyecektik ama F kuvveti cismin hareket yönüne zıt yönde uygulandığı için burada kesinlikle mekanik enerji azaltacaktır. Neden? Bir kere bu cisim aşağıya sallıyorum. Belki 4V hızıyla inecekti ama bu kuvvetin neticesinde aşağı iniyor ama 2V hızıyla da iniyor olabilir veya sabit hızla da gidiyor olabilir. Yani bulaştığı hız neyse yani. Mesela V'ye kadar çıktıysa V ile de iniyor olabilir. Yani hız konusunda kesin bir şey bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Kesinlikle olması gerekenden daha az bir kinetik enerji oldu burada. Olması gereken daha az kinetik enerji olduğuna göre mekanik enerjinin değeri burada azalmıştır dersiniz. Veya da şuradan yorum yaparsınız. F kuvveti hareket yönüne zıt yönde uygulandığı için burada negatif iş yapmıştır. O yüzden mekanik enerjisi azalır diyebiliriz. Yani burada azalanlar kimlerdir? 1 ve 3, yani D şıkkı olması gerekir. 4. Isıca yalıtılmış ortamda bir kapta bulunan ve soğutulan saf bir sıvıya ait sıcaklık zaman grafiği şekilde verilmiştir. Kap içerisinde 4T anındaki katı kütlesi, dikkat edin. Burada katının kütlesi M1, 6T anındaki sıvının kütlesi M2, 7T anındaki sıvının kütlesi M3 olduğuna göre M1, M2, M3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi siz sıvıyı soğutuyorsunuz. Burada sıcaklık giderek azalır. Sıcaklığın sabit kaldığı burada. Şu yerde gençler. Burada hal değişimi olmuştur. Şimdi toplam ne kadar zaman geçti? Burada 5T kadar zaman geçiyor eriyinceye kadar. Pardon, donuncaya kadar. Şimdi 4T anındaki şurası mı? 4T anı burası. Diğeri 6T.
Diğeri de 7T. Şimdi biz şöyle yapalım mı? Toplam zaman 5T ya. Biz de buna 5M diyelim. Tamam mı? Başlangıçta 5M kütleli su olsun. Peki 4T anında ne kadar süre geçti? Sadece 4T anında geçen süre T kadardır. Yani T kadar sürede, yani normalde 5T kadar sürede 5T kadar sürede 5M donuyor ya. 5M donuyorsa o zaman 1T kadar sürede ne yapar? 1M donar. Diğerlerini de yazalım istiyorsanız. 6T anında toplam ne kadar donmuş olur? 3T'den sonra 6T'ye gelince kadar 3T geçti. 3T geçtiği için burada 3M donar. Diğeri de 7T idi. 7T olursa da 4T zaman geçmiş olur. Bakın 3T'den itibaren. Dolayısıyla 4M donmuş olur. Şimdi bizlere söylediğine dikkat edin. Birincisinde M1 dediğine katının kütlesi. Zaten biz burada M1'e M olsun dedik. Peki diğerlerine sıvının kütlesi ne zaman? 6 tane. 3M donar diyoruz ya. Yani bize 5M vardı. 3M'i donduysa o zaman ne kadar kaldı burada? 2M kadar su kaldı. Veya sıvı kaldı diyebiliriz, yani sıvı madde. Diğeri ise yine sıvının kütlesi 5M vardı. 4M'i dondu. Ne kadar kaldı? 1M kaldı. O zaman burada sıralama nasıl olması lazım? M2 büyüktür M1 eşittir M3 şeklinde sıralama yazabilirsiniz. Bu hangisinde? 2 büyüktür 1 ve 3 eşit. Burada B şıkkında. Beşinci soru. Birbirine karışmayan eşit hacimli D ve 2D öz kütleli XY sıvıları içindeki türdeş S küresel cisminin denge durumu şekilde vermiştir. Buna göre ilk durumda Y sıvısının kütlesi ile M musluğu açılıp sistem yeniden dengeye geldiğinde T kabında biriken toplam sıvı kütlesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiş olabilir? Şimdi şöyle yapalım gençler. Burada eşit hacimli olduğunu söylüyor sıvıların. Yani burada V hacimli sıvı varsa burada V hacimli sıvı var. Ve yoğunlukları sırasıyla D'ye 2D'ymiş. O zaman biz şöyle yapalım mı? Şu X sıvısının kütlesine M diyelim. Bu durumda Y sıvısının kütlesi 2M olacaktır. Şimdi burada musluğu açarsanız şu yeşil sıvının X sıvısının tamamı aşağıya akar mı? Evet. Yani burada bir daha çizelim şöyle. Aşağıdaki kapta X sıvısının tamamı olacaktır. Yani şu kapta ne olacak bir kere? M dediğimiz bir kütle olacaktır. Aynı zamanda şimdi üstteki sıvı şu üst tarafa bir kaldırma kuvveti uyguluyor ama artık X sıvısı olmadığı için bu cisim daha fazla hacimde aşağıda olacaktır. Dolayısıyla buraya alttaki Y sıvısından da bir sıvı gelme durumu var gençler. Yani burada aslında biraz daha V üstü hacminde 2D yoğunluklu sıvı var. Şimdi Bizim Y sıvısının kütlesi ne kadardı başlangıçtan? 2M'di. Peki taşan sıvının kütlesi ne kadar M taşan? Baktığımız zaman bu kadar. Yani M'den daha büyük değil mi gençler? Değil mi? Yani bu değer nedir? 1M'den daha büyüktür. Yani burasının M'den büyük olması lazım. Oran bakımından ya 2'ye 2 olup burası 1M'den büyük olacak ki şıklara baktığınız zaman Y'nin 2M olduğu yok. Eğer burayı 4M yaparsanız o zaman burasında 2M'den büyük bir sayı olması lazım. Veya 6M deseydiniz de 6M olsaydı da burasının 3M'den büyük olması lazımdı. Mesela o yüzden mesela 6M olanlara bakın, 2M 3M, bunları eleyebilirsiniz gençler. 4M olunca ne olacak? 2M'den büyük olacak. O zaman 4M olup 2M'den büyük olan da burada A şıkkındadır. Cevabımız A. Altıncı soru. Aynı doğrusal yörüngede hareket eden KLM araçlarına ait konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre 0T zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi elimizdeki grafik bir konum zaman grafiği mi istiyorsanız bir hatırlayalım konum zaman grafiğinde grafiği nasıl yorumluyorduk. Mesela şöyle araçlara verebilirler. Burada gençler ok yapıyorsunuz. Eğer oklar yukarı doğru bakıyorsa bu cisim artı yönde gidiyor. Oklar aşağı doğru bakıyorsa bu cisim eksi yönde gitmektedir. Mesela burada ok yaptığımız zaman bakın K ile M hangi yönde gidiyor? K eksi M de eksi yönde giderken ama L'nin okuna baktığımız zaman L yukarı yönlü, yani L artı yönde gitmektedir. Şimdi yönlere bakalım. Evet, burada ikinci önerme K ile M araçlarının hareket yönü aynıdır diyor. Doğru mu? K ile M'nin hareket yönü aynıdır. İkinci ifademiz doğrudur. 1. L ile M araçlarının süratleri eşittir. Gençler sürat skaler büyüklük olduğu için burada yöne bakmanıza gerek yok. Aynı sürede hepsi aynı süre hareket ediyor. Aldıkları yollara bakmanız lazım. Mesela burada K'nın aldığı yol ne kadar? 2x kadar yol aldı. L'nin aldığı yol ne kadar? L ise eksi 2x'ten 0'a, o da 2x kadar yol aldı. M'ninki ise 1x kadar yol almıştır. Bakın ben burada dikkat edin yer değiştirmeyi yazmadım. Alınan yolları yazdım. Burada süratleri eşit mi L ile M'ninki? L ile M'nin birim zamanda aldığı yollar eşit değil. Dolayısıyla bunlar farklıdır dersiniz. 3. K ile M araçlarının hızları eşittir. Hız neydi? Vektörel büyüklüktü. Bir kere aynı yönde olması lazım. K ile M aynı yönde mi? Evet. Peki birim zamanda aldıkları yollar eşit mi? Hayır. Bunlar baktığımız zaman birim zamanda farklı yollar alıyor. Hızları eşittir diyemezsiniz. Cevabımız yalnız 2, yani B şıkkı olur. Yedinci sorumuz. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalı konumdadır. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Lambaların parlaklığı eşittir. Şimdi gençler burada harflendirme yaptığımız zaman bakın şöyle A, A dersek buraya da B dediğimiz zaman Başlangıçta bunların hepsinin paralel olduğunu görebildiniz mi? Neden? Hepsi AB, AB, AB oldu, öyle değil mi? Hatta üreteç de AB oldu. Hepsi birbirine ve üretece bağlıdır, paralel bağlıdır. Yani hepsinin potansiyeli de birbirine eşit olacaktır gençler dolayısıyla X, Y, Z lambaları. Başlangıçta hepsinin potansiyeli eşit olduğuna göre parlaklığın formülü neydi? V kare bölü R. Bunlar özdeş lambalar, yani R'ler eşit. V'lerin de paralel olduğu için eşit olduğunu gördük. Dolayısıyla burada parlaklar hepsine eşit olması lazım. Bir doğru. 2. Anahtarlar açılınca lambaların parlaklıkları azalır. Şimdi anahtarları açalım gençler. Anahtarlar açınca devre nasıl oluyor? Burası açık, burası da açık. Akım buradan gelir, şu yolu izler gelir. Yani ikinci durumda ne oldu? Hepsi birbirine seri oldu. Öyle değil mi? O zaman şu 1V'yi paylaştırmak istersek bu 1V nasıl paylaşılır? V bölü 3, V bölü 3, V bölü 3 şeklinde olur. Dolayısıyla hepsinin parlaklığı da azalmış olur. Neden? Formül V kare bölü R idi. V'nin azaldığı yerde P de azalır. Bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifade, yalnız L anahtarı açılınca üreteç üzerinden çekilen güç artar. Siz yalnızca L'yi açarsanız devre şöyle olur gençler, bakın. Şimdi buradan sonra bir dirençli yol var, bir de üstte boş yol var. Akım şu yolu izler, şöyle gelir. Tamam mı? Yani burada gördüğünüz gibi ne oldu? X ve Y kısa devre oldu. Yani üçüncü önermeyi yaptığımız zaman burada sadece Z lambasının bağlı olduğunu görürsünüz. Şimdi bunun da potansiyeli V'dir. Şimdi ilk başta biz 3 tane lambayı yakıyorduk. V, V, V. Şimdi sadece bir lambayı yakıyorsunuz. Dolayısıyla üzerinden bu üreteçten geçen çıkması gereken gücün azaldığını görmüş olursunuz gençler. Çünkü bir lambaya düşmüş oldu. Bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı olacaktır. Evet, denemenin sonuna geldik. Diğer denemeleri izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.